Önce.
üç iki bir başladı.
üç iki bir falan bir şeyler <laughs> söylesen hemen açmadan önce.
Açtık, aç, açıktı.
Açıldı.
Değil mi?
Evet açıldı. Yine açıldı.
Teşekkürler Kaan.
Kaan. Tek bana yok ha.
Okay. Ne kadar oldu biz live açmayalı?
Çok uzun zaman oldu.
Kimin yüzünden açılmadı?
Ben çok çalışıyorum çünkü. Benim yüzümden dediğin ne?
Ne?
Ben çok çalışıyorum.
Ne?
Ve bu bölümü izleyenler anlar.
Ya hepimiz çok çalışıyoruz.
Bölümü izlediğinizde kim ne kadar çok çalışıyor anlamışsınızdır. Ben son dört haftadır aralıksız çalışıyorum.
Tamam, ben hep demedim mi? Başrol sensin.
Estağfurullah değil.
Ben ortalar, ortaları şey yapıyorum.
Yok öyle bir şey. Estağfurullah.
Çok teşekkürler Kaan.
Şimdi böyle demeyelim. Ama ne kadar çok çalıştım belli.
Özledik sizi ama.
Çok özledik.
Çok özledik. Gerçekten özledik ve Hande haklı. Ee, çok teşekkürler Kaan.
Sen ikiye mi böldün bunu? Ya çok tatlısın Kaan, sağ ol.
Ee, yoğun bir tempo yüzünden, e, gerçekten aşırı yoğun bir tempo yüzünden şey yapamadık.
Evet.
Ee, bir türlü denk getiremedik.
Ama araya özlem koymak da iyi değil mi?
İyi, evet.
Bence iyi.
Araya özlem koymak güzel ve yani açıkçası siz harikasınız. Yani hep yanımızdasınız. O yüzden we love you.
Evet.
Küfür etmemeye çalışacağım çünkü artık
<laughs> Neden, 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 neden?
çünkü sana ses annemin yolladığı bir sesli mesaj var.
Evet.
Huu, yani bayağı küfür etmeyeceğim ama küfür değil yani, fuck kötü bir kelime değil yani.
Ama küfür demiyorduk ona. Evet. <laughs> Söyle hemen söylemek zorunda değildin.
You say fuck yani, anladın mı? Fuck güzel bir kelime.
Tamam yani annen rica etmiş, söylemek zorunda değilsin.
Fuck yani. Neyse. Um, na, di- direkt sorulara mı geçelim?
Ne yapalım ki?
Ne yapalım değil mi yani?
Evet. Biraz soru ama sorsunlar ya. Onlar da evet.
Ki evet, geleneği, geleneği biraz bozduk. Karavanda değiliz çünkü hemen sahneye gireceğiz. O yüzden Eda evdeyiz şu an. Ee, sorulara geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Okidoki. Aa bak ablam. Melis.
Selam.
Melis.
Hoş geldin.
Arayacağım seni akşam. Aradın ama sahnedeydim, o yüzden arayacağım seni akşam.
Nerede benim ablam nerede ya?
Senin ablan nerede?
Gamze ne yapıyorsun Gamze?
Gamze. Gamze. Okey. Bu soru mu? Ha, bu soru galiba.
O soru.
Soru işareti. Okey.
Nasıl bunu unutmuş olamazsın?
Unuttum valla. Aa, Miss I love you Hande'ler her yerde. Bir dakika. Nerede?
<laughs>
Nasılsın? İyiyiz. Teşekkürler.
İddia ile ilgili ne oldu mu? Mükemmel bir soru.
İddia ile ilgili bir dakika, o soruyu çıkarayım.
Şimdi bunu koyayım mı yoksa izleteyim mi şimdi?
Hayır. Koyma.
Ya beni yine korkutmaya çalıştı.
Ya koyma çünkü çok pardon, senin doğum gününde zaten seni korkuttum.
Çok öyle bir şey korkmadığımı herkes biliyor da.
Herkes iddiayı kaybettiğini biliyor.
Beni geçen gün korkutmaya çalıştı ve şöyle bir görüntü var. Bir dakika.
Gerçekten gösterecek misin?
Bir dakika başa alacağım ve korkmadığımı arkamdan yine geldi.
Bakın korkmadım.
Çünkü yönetmenimiz önden söyledi Hande'ye orada saklandım.
Çünkü korkmadım. Söylemedi kimse bana, saçmalama.
Ya lütfen, herkes korktu orada, sen korkmadın.
Hayır, kimse söylemedi.
Neyse, öncesinde korkuttuğumu biliyoruz.
Hayır, korkmayacağım.
Eğer Hande kabul ederse o zaman bak size söz, söz, araba pozu o zaman net gelecek.
Ben korkmayacağım.
Ama kabul etmiyor.
Bir dakika da bunun karşılığında olamaz.
Kabul etmiyor.
Bu araba pozunu aylar önce söz verdin.
Biliyorum ama sen de aylar önce iddiayı kaybedersem o zaman neydi bizim, neye iddiaya girmiştik?
Ne? Ama kaybetmedim.
Neye iddia?
Fotoğraf.
Ha, fotoğraf.
Telefon.
Evet, o kişi tamam.
Evet.
Neyse. Um, öyle.
O yüzden iddianın sonucu bu.
İddianın sonucu o korkmadığını iddia ediyor ama ben korktuğumu <laughs> iddia ediyorum.
Korkmuyorum. Korkmuyorum. Evet.
Ee, saat kaçta doğdum?
<laughs>
Ee, o artık yani onlar o, o şeyler gizli kalsın. Ee, çık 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 çık. How are you guys?
Ne?
Ee, yeni iddiaya girelim.
Yeni iddiaya girelim sen. Evet.
Oh my gosh. <laughs> Pardon, bir yandan. When you... Ha. Böyle bir şey mümkün mü acaba? Why don't you work in a movie together?
Hmm.
Neden birlikte bir film yapmıyoruz?
Neden olmasın?
Yani şu an bir dizi yapıyoruz.
Evet.
Ee, emin değilim. Benimle çok çalışmayı seviyor mu ondan emin değilim. Ee, <laughs> bir daha çalışmak ister mi ondan da emin değilim.
<laughs> Ya cevabını bildiğin şeyleri nasıl rahat konuşuyorsun?
Hazır mı set?
Bak hemen konuyu değiştiriyor.
<laughs>
<laughs> Cevabını bildiğin şeyleri ne kadar rahat söylüyorsun.
um, çalışmak istiyor musun benimle bir daha?
Tabii ki isterim. Sen ister misin?
Okay. Yani bilmiyorum yani şimdi ben <laughs> ben, ben isterim.
Sen ister misin? Cevabını vermen lazım.
Ben yüzde yüz isterim. Sadece şunu düşünüyorum yani biliyorsunuz televizyonda kısıtlıyız. Ee, o yüzden dijitale dizi mi böyle bayağı başka bir şey böyle <laughs> alttan bana böyle tekmeliyor, sus sus sus.
Evet, çünkü yani belli olmaz böyle şeyler.
Ee, yo şaka.
Evet.
Şu an bu işimiz var. Bu işi de çok seviyoruz. Bu iş devam ediyor. O yüzden what's up? Serkan'la Eda devam. Nedir bu? İçtin mi bunu?
Evet, güzel.
Kahve değil mi?
Hı hı.
Ama soğuk kahve.
Soğuk. Ama soğumuş mu soğuk mu?
Bence soğuk kahve de
Bence soğumuş bir kahve.
dilimi sokacağım sadece.
Bence güzel.
Fena değil.
Evet, bir sonraki soru.
Yeah, bana göre değil bu kahve.
Hatta son soru galiba.
Why don't you have a movie too? Sette kaç Hande hayatında...
<laughs> Yönetmen olmak sebebim mi?
Wow. Ha, ben başka bir şey anladım. Anladın mı?
<laughs> Ya tamam Kerem.
Anladım. Tamam.
<laughs> Yani ben yönetmen, görüntü yönetmenliğine bayılıyorum ben.
Hande neden aynen aynen setini bastı? Çünkü Hande gerçekten ola, ba- basmadı ee, ama o kadar olağanüstü bir partner ki repo gününde çalışmak zorunda kaldım ve beni yalnız bırakmamak için bütün ekibe ekler getirmişti o gün.
Basmak değildi, bir dakika. Hayır.
That's why she's fucking amazing.
Böyle şeyler söylenmez.
Um,
Bir gün benim de başka bir işim olduğunda partnerimden beklerim uğramasını.
yani o işte çalışıyor olursam orada olurum.
<laughs> Çalışmasan gelmeyecek misin? Bir dakika.
Hmm.
Bu konuyu konuşmak lazım. Ne?
Bence hiç kimse gelmeyecek.
Ben neden geldim o zaman? Allah Allah.
Çünkü o iş bu işten önce vardı.
<laughs>
Um, uuu güzel soru. Bir dakika, sen de fanısın ya. Sen
Hufflepuff.
Hogwarts bina Hogwarts binası mı? Ama Hogwarts.
Evet. Bina zaten. Ben o yüzden anlamadım.
Hayır, sen hangisin? Yani Hufflepuff mısın? Slytherin misin? Öbürlerini bilmiyorum. Harry Potter'ın olduğu hangisiydi?
Gryffindor.
Aslanlı. Ben As ha, ben Gryffindor'um.
Gryffindor. Evet. Ben de.
Sen Slytherin'sin bence. Hande Slytherin.
İmkansız.
Slytherin. Slytherin.
İmkansız. Gryffindor.
Hufflepuff olur ama Hufflepuff olur senden.
Mm-mm.
Ya sen Hufflepuff'sın.
Mm-mm.
Tamam, ben Gryffindor, sen Hufflepuff. Anlaştık. Değil mi? <laughs> Şaka yapıyorum. Ee, çıkı çıkı çı, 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 çıkı çı.
Bir saat boyunca bunu yapacak.
Ee, biliyorum. Bir ay biraz böyle şey yapmak istiyorum.
Güzel. Evet, bu soru bu.
Hayır, şey şey vardı ya.
Ne?
Gerçekten mi? Niye ya?
Evet, hayır.
Laf sokalım ya.
Hayır. <laughs> Hayır.
Laf sokalım ya.
Kerem tamam.
Bazen laf sokulan
Set hazır mı? Set hazır.
hazır değil.
<laughs>
<laughs> Would you work together if given... Al işte. <laughs> Aynı şey, şaka yapıyorum.
Neden sürekli böyle şeyleri seçiyorsun?
Yes, bunu <laughs> küsur oldu artık.
Ama hepsi çok güzel.
Hello from Germany, hi Germany. Ee, ha, hangi? Mavi mi daha inatçı, <laughs> sen mi daha inatçısın?
Bilmiyorum. Bence mavi inatçı, inatçı, çok inatçı.
Mavi gerçekten gördüğüm en tatlı bebeklerden biri. Ee, birini alalım mı live'a?
Bence öyle bir zamanımız yok.
Bak görüyorsunuz değil mi? Güzel fikirlerden fikirler benden çıkıyor.
Çünkü ben çalış, ben işkoliyim.
Güzel fikirler benden çıkıyor. Ama yapmak istemiyor.
Çok kötü, çok kötü bir partner oluştu.
Yapmak istemiyor. Emin olun, emin olun.
Bak yine oldu. Yani hep şu canlı yayın açıldığında bir anda Kerem'e bir şey oluyor ve kötü bir partnere dönüşüyor.
<laughs> Ya ama ben ben şunu diyorum. Birini alalım live'a.
Yani ben Gryffindor'ken bana neler diyor.
Bence zamanımız yok.
Yani okey.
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 Okey. <laughs>
Okey. Bunu yapacak mıyız saatlerce? Ben saatlerce Hande'nin taklidini yapabilirim. Çünkü çok eğleniyorum.
Evet yapıyor.
Aşırı eğleniyorum.
Sette yapıyor.
Hande'yi taklit etmek gerçekten çok zevkli bir şey.
Ben ne yapıyorum ki taklit ediyorsun?
Yani yapıyorsun.
<laughs> Yapmıyorum bir şey.
Farkında değilsin ama yapıyorsun. Ee, evet.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Ya o, o, o.
Ben senin taklidini yapsam acaba? Yok yok. Fazla olur.
Fazla mı olur?
Fazla olur.
Peki. Um,
Hiçbir zaman demeyeceğim şeyler var çünkü orada.
fuck dersin.
Demeyeceğim.
Bu dizi bitmeden önce ben bir Hande'nin fuck deyişini yakalayacağım ve bunu paylaşacağım. Anne şimdiden özür diliyorum. Baba umarım izlemiyorsun. Neyse.
Demeyeceğim, merak etmeyin.
Diyecek, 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 diyecek.
Demeyeceğim.
Başaracak, başaracak.
Demeyeceğim. <laughs>
Um, şey diyecektim.
Ne?
Bu akşam ki kaçta başlıyor bölüm?
dokuzda başlıyor bölüm. Kaçıncı bölüm?
yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi dokuz, yirmi dokuz, yirmi dokuz,
Kapat bence de. Kapat. Kapat kapat. otuz yayınlanıyor.
otuz mu?
Ya. Ben hangi işteyim, sen hangi iştesin ya hala?
otuz. otuz.
<laughs> otuz.
otuzuncu bölüm yayınlanıyor. Neyse şu.
Evet. Ne, bir şey söyleyeceksen önce bana söyle.
Bu bölümü, bu bölümü hatırlıyor musun?
Evet.
Sevdiğin bir bölüm mü?
Evet.
Eğlenceli bir bölüm değil mi?
Çok eğlenceli.
Peki
Ne?
Şile'de çektiğimiz bir sahne var. Hatırlıyor musun?
Ay.
Gerçekten bak,
Çok güzel bir sahne var.
müthiş bir sahne çektik. Ekip.
Peki bir durduk ya. Ne, duygusallaştık.
Hayır yani biz çok müthiş değiliz belki ama yapılan ışık yani çok şanslıyız.
<laughs> Her şey çok güzel bir sahne var.
Gerçekten çok şanslıyız.
Evet.
Olağanüstü bir ekiple çalışıyoruz yani
Ve o yüzden heyecanlanıyoruz her gün.
müthişler ve ikimizden daha fazla çalışıyorlar. O yüzden they deserve everything. Um, ama evet yani bu akşam o sahneye heyecanlıyım. Gerçi çok güzel sahneler var. Um, evet ya güzel güzel bir bölüm olacak. Güzel bir bölüm olacak umarım. Ee, umarım siz beğenirsiniz.
Olacak. <clears throat> Ama geçen hafta söyle.
Um, bir de bir dakika bir şey gördüm.
Ne?
Yani hep konuşuluyordu Twitter'da bir milyon tweet atılacak.
Evet. Şu an kaç bakalım mı?
Daha bir baksana. Yani you guys, you guys are ridiculous and amazing. Amazing. I would...
Bir milyon mu?
Şaka yapıyorsun.
Şaka. Bir milyon on iki.
Ne? bir milyon yüz yirmi bin.
yüz yirmi bin mi?
Okay. bir milyonu zaten geçmişsiniz.
yüz elli, hayır, milyon yüz elli iki bin de sen çal kapı.
Guys, what? What's up? Hayır ama kalp unutmaz bizim hashtagimiz.
Evet ama bir yandan da şey de var. Bak yüz elli iki bin sen çal kapı da var.
Sen çal kapımı da yüze, ama kalp unutmaz şu an bir nokta bir bir nokta yüz yirmi bin.
Evet. Evet. on iki. bir nokta on iki.
bir milyon yüz yirmi bin.
yüz yirmi mi on iki mi o? <laughs>
Yok, bir milyon yüz yirmi bin tweet atılmış. Wow.
Şaka gibi.
Yani you all are very amazing. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Böyle bir destek yani come on.
Biz de sizi takip ediyor olacağız, merak etmeyin.
Come on! Başka?
Başka?
Son bir soru.
Ama lütfen, lütfen güzel bir şey seç. Ne oldu?
Ay, bu alttaki yazıları unutmuşum. In which episode will you get back your memory? Hmm. Hmm.
Keşke.
Ama bir şey diyeceğim. Bir dakika, bir dakika.
<laughs> Ne?
Bir şey diyeceğim. Geçen bölüm çok iyi oynamadı mı?
Ya yapma şunu.
Yo, yo, yo. Gerçekten. Yani
Yapma şunu ya.
Benim işim kolaydı çünkü ben hafızamı kaybettim ama yeah, ben hafızamı kaybettim.
Saçmalama, o kadar zor bir şey oynadın ki.
What the fuck?
Ne alakası var?
Ama
Yani bu kadar yaşanmışın üstüne hiçbir şey hatırlamamaya oynadım.
she rocked it. Rocked.
Teşekkür ederim.
Rocked. Yani woo!
Tamam Kerem, öp. Tamam, öv beni. <laughs> Yapma şunu.
Woo!
Ya tamam.
Gerçekten ama çok iyiydin. Çok çok iyiydin.
Teşekkür ederim.
Çok iyiydin. Değil mi?
Yeter.
She's good. She's good.
Yeter mi?
She's awesome.
Başka soru mu?
She is amazing.
<laughs> Tamam. Utandırmayı bırak.
Evet, e, tamam o zaman son bir soru e, buluyoruz. And then we have to go. Çünkü çekim.
Evet.
Çekim.
Hatta havada karardı bence.
Hava, havada karardı ve bir maç var. Onu izlemek zorundayım.
Ama maç dokuzda bitiyor, o yüzden bölümü de izleyeceksin.
Maç dokuzda bitiyor. Ondan sonra sen çal kapımı.
Hmm.
Sen izlersin. Ben de iz- ben Neyse.
İzleyeceksin tabii ki yani. <laughs>
Ee, <laughs> bu bu olsun mu?
Ay çekmesene.
Söyleyecek misin?
Hadi birlikte.
Neyse, çişim var.
Ne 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 ne.
Çok çişim var. Çok çişim var. Ha, yok. Çok çişim var şarkısına özel bir şey yapacağız. Ama evet. E, ama Hande de çok seviyor.
Ne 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 ne.
Çünkü güzel bir şarkı.
Ben ritmini seviyorum, <laughs> sözlerini değil.
Ritmini ben yazmadım mı?
Evet, sen yazdın ama sözleri değil.
Sözlerin tamam ama güzel yani insanların sette artık herkesin ne zaman birinin çişi gelince Çok Çişim Var şarkısını söylüyorlar.
Herkes söylüyor. Tamam, bunu konuşmamıza gerek yok ayrıntılı ayrıntılı. Ama güzel bir şarkı yazdı.
Bak, Çok Çişim Var şarkısı bence billboardlarda iş yapar.
Tamam, bunu söylemedim. Bir şey söyleyeceğim de annenden bir mesaj daha gelecek bence sana.
Annem <laughs> umarım hala uyuyordur. Amerika'da saat kaç bilmiyorum şu an. Um, Okey. Şimdi. Ee, ya şunu görmenizi isterim.
Bence son soruyu aldı.
Gerçekten böyle e, soru şeylerini açıyorum. Sadece seni çok seviyorum Hande, Hande harikasın, seni çok seviyorum Hande, I love you Hande falan filan. Sadece yani come on guys.
Kerem'i neden okumuyorsun?
Yok çünkü. Ee,
Ya sen ne kadar büyük yalancı biri oldun.
<laughs> yok yok yok. Uh, uh, will there be more seasons? We'll see. Um, arada bir, ne bileyim bir şeyler falan yapar mısınız?
Ne gibi?
Nasıl yapabiliriz ki bilmiyorum.
Ne oluyor ki?
En çok çekmeyi sevdiğin sahne.
Ne yapılabilir?
En çok çekmeyi sevdiğin sahne. Bilmem.
Hmm.
Hande'nin en sevdiği şarkı. Çok çişim var.
Ya hayır.
Ee, <laughs> ee, aa, bak oraya sana senin eski dizine güzel bir gönderme yapmışlar.
Halka çok güzeldi, evet, ben çok seviyorum.
Halka güzel bir diziydi. Evet, güzeldi. I love when you say fuck. Thank you. Fuck.
Seçecek misin artık?
Şimdi şimdi bir dakika. Bu konuya girelim mi hiç? Girelim mi?
Hayır.
Bir- Girmeyelim mi?
Çünkü Fenerbahçe yani varken başka takım hakkında konuşulmaz.
Okey.
Okey, kapandı konu.
Fenerbahçe mi Galatasaray?
<laughs> Kapandı konu.
Hayır, hayır asla.
Kapandı konu.
Fenerbahçe mi Galatasaray mı? Galatasaray tabii ki de.
Fenerbahçe varken yani konuşmaya gerek mi var?
Galatasaray.
<laughs>
Evet, Fenerbahçe çok başarılı bir takım çünkü. Evet, Avrupa kupaları kazandı. Neyse. <clears throat> Bir şey demeyeceğim, çok kötü yere gidecek.
Bence de.
Her takıma, her Türk takımına saygımız var.
Evet. Evet ama herkes kendi tabii.
Ee,
Neyse.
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 Okey.
Okey. Konuşmayacağız bunu.
Hayır ya, Atölye Örsan, yapma ya.
<laughs> Evet, evet.
Yapma ya.
İşte bu.
Sen yani come on. Evet Serhat. Okay, neyse, tamam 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 neyse <laughs> neyse.
Serhat, bir konuda anlaşamadık.
Um, bak herkes senin fuck demeni istiyor.
Öyle bir şey yok Kerem. Yok öyle bir şey.
Diyeceksin.
Kapatıyoruz.
Bir gün dedi.
Hadi kapatalım.
Gerçekten.
Set bekleyecek hadi.
Set beklemiyor şu an. Hello from Croatia. Croatia, hi.
Set ne durumda?
Ee, bunu cevaplamak ister misin?
<laughs> Hayır.
Peki tamam. Bak görüyorsunuz. İstemiyor. Hiçbir şey istemiyor.
Çünkü daha iş, iş, bizim iş.
İstemiyor yani.
Bir milyon tweet.
Sorry guys. Bir şeyler konuş, ben seçeceğim.
<laughs> Ben senden korkuyorum asıl. Ve ay abuk bir şey seçeceksin diye.
Söyle söyle söyle.
O kadar değişik sorular var ki burada arkadaşlar.
<laughs> Bu, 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 bu.
İnanamazsınız. Ya öyle bir şey söz konusu olabilir mi?
Girelim mi bu konuya?
Bence girmeyelim.
Peki tamam. Hmm, bak görüyorsun, hiçbir şey kabul etmiyor. Um, okay.
Kabul etmiyorum tabii.
Can you speak English? Do you know how many fans you have in Iran? I don't know. I don't know. Can you speak Arabic? Arapça bir şey.
No, no.
Şve şve.
<laughs> Sadece Habibi.
Ama Habibi.
<laughs> Habibi.
Habibi çok güzel bir Habibi. Habibti. Habibi. Um, Kıbrıs'ta hiç bulundunuz mu?
Bence ben gittim, birkaç kere gittim.
Sen hiç Kıbrıs'a gittin mi? Ben gitmedim ve çok istiyorum gitmek ya. Osman Alkaş çok sevdiğim Kıbrıslı bir oyuncu.
Çok güzel.
Çok çok ne?
Serkan neden unuttun ki onu?
Sorma ya, uçak kazası.
<laughs> Bu ne biçim cevap?
Uçak kazası geçirdim, ne yapayım? Yani bak şöyle bir şey oluyor ama bazen <laughs> bazen karakterlere o kadar çok böyle sahipleniyoruz ki böyle gerçekten karakterler hakkında ya ben uçak kazası geçirdim falan filan böyle şey.
Sorma ya, uçak kazası dedi. Serkan Bolat oldu birden. Evet. Evet. Sorma ya, uçak.
Um, okay.
<laughs> Gördüm, en doğal cevap.
What time is it in Turkey? It's eighteen fifty-two, which is six fifty-two. If you were...
<laughs>
Bu, ee, <laughs> keşke bu soruları görebilseniz ya.
Kerem.
Gerçekten güzel soru soruyorsunuz.
Evet ya, çok gerçekten çok değişik <laughs> sorular var.
Hayır.
Onu bir kere konuşmuştuk. Serkan Kerem'e benziyor mu? Yani. Yani <laughs> neyse bir şey derdim demeyeceğim.
Ne derdin?
<laughs>
<laughs> Ben de bir şey derdim.
Tamam.
Bunu, bunu cevaplamak ister misin?
Hayır.
<laughs>
<laughs> Ya bunları neden burada açık açık soruyorsun?
Tamam. En önemli soru. Çay mı kahve mi?
<laughs> Ben çok sıkıştırıldım bu live'da, farkında mısınız?
Çay mı kahve mi?
Şu anda biri de sürekli bunu sen, bunu mu konuşmayacak mısın? Bunu söylemeyecek misin?
Söylemiyor. Hiçbir şey söylemiyor. Peki bir dakika, bu Q and A ne? İlk defa görüyorum bunu.
Ben de korktum.
Basalım mı? Bir dakika, çok merak.
<laughs> Korktum.
Çok merak ettim. Aa.
He.
Ha, ha, okay, hello.
Question. <laughs> Okay.
No. Peki böyle bir interaktif bir şey olamıyor mu?
Bilmiyorum.
Bence birini live alalım ya. Alalım ya, come on.
Yani dene hadi tamam.
Hadi, okay. Birini live alıyoruz. Doesn't matter where you live, doesn't matter where you're from. Sadece saçma sapan sorular sormayın ve saçma sapan şeyler göstermeyin yoksa...
Evet, böyle şeyler <laughs> yaşanmasın.
Mm-mm. Mm-mm.
Okey, buna mı basıyoruz?
Evet.
Dın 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 dın. Pardon, telefonum çaldı. Ee, bu olsun mu? Sıç. Herkes gitti.
Herkes gitti.
Nasıl? Ha, tamam.
Şuraya.
Tın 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 tın. Yo, hiç kimse çıkmıyor.
Evet.
Okey, yani birilerini live... Ah, tamam. Tın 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 tın. Tın.
Aa, çıkmıyor.
Okey, birini live'a almaya çalışacağız.
Hazırım diyor Serhat.
<laughs> Serhat.
<laughs>
<laughs> Serhat hazırsan niye çıkmıyor? Okey. Aa, ha, tamam. Okey, alıyorum bunu. Bunu.
Ee, bilmiyorum.
Bunu.
Bilmiyorum.
Tamam, birini alıyorum.
Al onu al. Evet. Bir dakika. Bir dakika. Açma.
Umarım kötü bir şeyle karşılaşmayacağız.
Yok, bağlamıyorum. Bir dakika, korkuyorum.
Korkuyorum.
<laughs> Ne olabilir ki en kötü?
Bağlanmıyor galiba.
Bağlanmadı. Kapat kapat.
Bağlanmadı.
<laughs>
Tamam. Ama bir kişiyi alacağız. Ondan sonra gerçekten gitmemiz lazım. Kusura bakmayın, biraz sıkıcı bir şey oldu. Alalım mı bunu?
Aa, al hadi al. <laughs> Gerçekten hazırım dedi ve <laughs> hazırlandın ya.
Şu an var ya, ne yapıyor çok merak ediyorum.
Ben kesinlikle evde böyle makyaj falan
Çok merak ediyorum. Sen ne
diyor.
Hello.
yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsunuz?
Seni yerim.
Sen neredesin? Amerika'da mısın?
Hayır geldi.
Döndüm.
Köpeğini yalamak ne ya?
<laughs>
Köpeğini yalamak ne ya?
Ne yapıyorsunuz?
Setteyiz.
Çalışıyoruz. Neredesin?
Setteyiz.
Ben de oturuyorum, diziyi bekliyorum. Bugün diziyi izliyoruz.
Çok tatlı. Peki bütün dizi boyunca o zaman mesajlarını bekliyorum. <laughs>
Tamam, hepsini <laughs> dersime iyi çalışıp hemen yazacağım.
Evet. Ne, de, ne diyeceğimi biliyorsun sonra.
Özledik seni.
Twitter'da olay olmuşsunuz.
Özledik seni. Bir, ne?
Twitter'da olay olmuşsunuz. Bütün fanlarınız bana Twitter aç diye diye baskı yaptı ve Twitter'a girdim.
Ya inanılmazlar bugün. Bakalım.
Harikasınız.
Öpüyoruz seni.
Ben de sizi çok öpüyorum.
Sete bekliyoruz.
Tamam, sizi çok seviyorum.
Bye bye.
Bye bye.
Bay bay.
Okey, şimdi Serhat tanıdık biri olduğu için ben bunu kabul etmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim de provaya girmemiz gerekiyor olabilir artık.
Bak görüyorsunuz. Hep oyun bozan.
Ama ne yapayım yani?
Hep o bak görüyorsunuz değil mi? Ben sizinle...
Bir şey söyleyeyim. Kerem maç var.
Dört dakika.
<laughs> Ya. <laughs> Ya.
Bir şey demeyeceğim şimdi. Tamam. Alıyorsun. We're gone.
Tam bekliyoruz da. İyi. Aa,
Aa,
merhaba.
merhaba.
Ha,
Nasılsın?
İyiyim siz?
İyiyiz.
İyiyiz.
Teşekkür ederiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adın neydi?
Melek.
Aa, Melek.
Mel Ma ne güzel bir isim.
Çok güzel ismin.
Gerçekten güzel bir isim. Dizimizi izleyecek misin bu akşam Melek?
Teşekkür ederim. Tabii ki.
Harika. Melek çok memnun olduk. Ee, kusura bakma bu biraz kısa olacak çünkü gitmemiz lazım ama bir soru alabiliriz.
Öpüyoruz o zaman seni. Dediler. Evet.
Bir sorun var mı bize?
Ee, t- e, şey, kavga ettiğiniz konuşuluyor.
Yoksa önemli değil.
Ben tabii inanmadım.
İnanma zaten okuduğun çoğu şeye inanma.
İnanmayın böyle şeylere. Evet.
Yok öyle bir şey.
Diyorum.
Biz de seni çok sevdik.
Biz de seni
Çok bye bye.
Hayır.
öpüyoruz çok. Memnun olduk.
Bye Melek.
Görüşürüz.
Okey, şimdi bizim sete gitmemiz lazım.
O zaman gitmemiz lazım.